Roblox Doors'un en zor dünya rekorları ikinci bölüm. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Tabii ilk önce speedrun nokta com'a gitmemiz lazım. Burası oyunun resmi kayıtlarının bulunduğu site. Rastgele varlıklardan biri olan Dupe ile başlayalım. Kendisini biliyorsunuz ki yanlış kapıdan girmeye çalışınca size jumpscare atıyor. Pek çok oyuncu bu varlıkla oyunun ilerleyen zamanlarında karşılaşıyor. Ve üçüncü sıradaki King Mancho yirmi dört saniyede üçüncü kapının içinde Dupe ile karşılaştı. İkinci sırada ise Dudiname vardır. Kendisi üçüncü kapıda yirmi üçüncü saniyede Dupe ile karşılaşmıştır. Ancak birinci sırada Super Speedy vardır. beşinci kapıda yirmi iki saniyede Dupe ile karşılaşmıştır. Bu sefer The Rooms'a gidiyoruz. Ve yeni varlıklardan olan A altmış ile ilgileneceğiz. Ethan Bishop adlı oyuncu dört dakika otuz beş saniyede A altmış'a öldü. Ve üçüncü oldu. Improv ise üç dakika on sekiz saniye ile ikinciliği kaydetti. İnanamayacaksınız ama A altmış'ı en erken ölmede dünya rekoru kapı yirmi altıda bir dakika elli bir saniye ile sahip olmuştur. Şimdi A yüz yirmi ile en erken karşılaşma skoruna geçelim. Edmiro adlı kişi yüz elli birinci odada A yüz yirmi ile on birinci dakikada karşılaşıp ölerek üçüncü sırada yer aldı. İkinci ise dokuz dakika otuz saniyede yüz otuzuncu odada karşılaşan Andre oldu. Birinci ise ikinciden iki saniye önce karşılaşan Gapsin oldu. Tam dokuz dakika yirmi sekiz saniye ile. Arkadaşlar, üçüncüsünün gelmesini istiyorsanız yorumlardan belirtebilirsiniz.